Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümleriyle TV8 ekranlarında yayın hayatına devam ediyor. TV8'in heyecan dolu yemek yarışması MasterChef'in yeni sezonunda dünyaca ünlü şefler arasında yer alan Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve İtalyan şef Danilo Zanna yer almakta. Bu sene yarışmada birbirinden iddialı isimler yer alıyor. Biz de yarışmadaki isimlerin kardeşlerini sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Tolga Şener. Aslen Ankaralı olan yarışmacı şimdilerde 32 yaşındadır. Astronomi bölümünden mezun olmuştur. Mutfak alanına geç yaşta başlayan Tolga Şener, 3 yıldan beri aşçılık yapmaktadır. Ankara'da ikamet eden Tolga Şener'in Can Şener isminde bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Tahsin Küçük, 15 Haziran 1997 tarihinde Kocaeli'de doğmuştur. Şu anda 25 yaşındadır. Tahsin Küçük aslen Trabzonludur. 7 yıldır İstanbul'da hayatını sürdüren MasterChef Tahsin, mesleğe girişinde ailesinin büyük destek olduğunu ifade etmiştir. Tahsin Küçük, 2019 yılında Okan Üniversitesi Gastronomi bölümünden mezun olmuştur. İlk kez TV8 ekranlarında yayınlanan Ver Fırına isimli yarışmaya katılmıştır ve ünlenmiştir. MasterChef'ten sonra ise Şef Kapımda isimli yarışmanın sunuculuğunu üstlenmiştir. Yarışmacının Yusuf Küçük isminde bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Sergen Özen, 1996'da Tekirdağ'da dünyaya gelmiştir. 27 yaşındadır ve aslen Tekirdağlıdır. Çocukluk dönemini Tekirdağ'da geçirmiştir. Otelcilik Lisesi'nden mezun olmuştur. 11 yıldır aşçılık yapan yarışmacının köfteci dükkanı bulunmaktadır. Yetenekli yarışmacı meslek hayatında çok sayıda ödüle layık görülmüştür. Hakan Özen isminde bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Berker Başmanav 1998 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda 24 yaşındadır. Sakarya Hendekli olan Berker'in 5 yıl profesyonel aşçılık geçmişi bulunmaktadır. Yarışmacı aynı zamanda evde butik pastalar yaptığını aktarmıştır. Yarışmaya İstanbul'dan katılmaktadır. Daha önce de TV8 ekranlarında yayınlanan bir yemek yarışmasına katılmıştır. Yarışmacının Barışcan Başmanav isminde bir abisi bulunmaktadır.
Tanya Kilitkayalı 1994 yılında Kıbrıs'ta dünyaya gelmiştir. Şu anda 29 yaşındadır. Kendisi öğretim görevlisidir. Yarışmaya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden katılmaktadır. 2016 yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünü bitirmiştir. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Taner Kilitkayalı isminde bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Suna Aydın 1986 yılında İskenderun'da dünyaya gelen Suna Aydın, Mutfak Sanatları Akademisi'nde profesyonel aşçılık ve pastacılık eğitimi almıştır. Okulu iyi bir dereceyle tamamlayan Suna, mesleği öğrenmek için balıkçı, kebapçı, dünya mutfakları, Türk mutfağı gibi farklı işletmelerde çalışmıştır. Yarışmacının Sinem Aydın isminde bir kız kardeşi bulunmaktadır. Rıfat Yurttaş 1992 doğumludur. Şu anda 31 yaşındadır. İzmir Çeşmeli olan genç yarışmacı küçüklüğünden beri yemek yapmaya merak duymuştur. Hukuk fakültesini kazanmış ve gizlice gastronomi bölümü mülakatlarına katılmıştır. İzmir Ekonomi Üniversitesi Mutfak Sanatları ve Yönetim bölümünü başlamıştır. Okul sürecinde Michelin yıldızlı şeflerinden eğitimler almıştır. Yarışmacının Hafize Yurttaş isminde bir ablası bulunmaktadır. Esra Tokelli. Esra Tokelli 44 yaşındadır. Balıkesirli olan MasterChef Esra mutfak konusunda küçük yaşlardan bu yana eğitim almıştır. Esra Tokelli ev hanımıdır. Geçmişini dışarıdan aldığı yemek siparişleriyle sağlamıştır. 24 yaşında bir oğlu bulunmaktadır. Daha önce TV8 ekranlarında yayınlanan Yemekteyiz isimli yarışma programına katılmıştır. İlker Tokelli isminde bir abisi bulunmaktadır. Eray Aksungur Bolu doğumlu ve 25 yaşındadır. Mengen Meslek Yüksekokulu Aşçılık bölümünde başarıyla tamamlamıştır. Aksungur, İstanbul ve Bodrum'da çeşitli otellerde aşçılık deneyimi yaşamış ve son olarak Bolu'daki bir otelde çalışmaya başlamıştır. Daha önce Show TV ekranlarında yayınlanan Lezzet Akademisi isimli yarışmaya katılmıştır. Yarışmacının şu anda İstanbul'da bir restorantı bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Çağatay Akgül 24 yaşında ve yarışmaya İstanbul'dan katılmaktadır. Profesyonel şef olarak çalışan Çağatay, Silivri Selim Paşa Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezundur. İtalya'da staj yapan Akgül yaklaşık 8 yıldır aşçılık yapmaktadır. Yarışmacının Gaye Akgül isminde bir ablası bulunmaktadır. Ayaz Geçer. Yarışmaya Ankara'dan katılan Ayaz Abdurrahman Geçer, aslen Şırnak Silopi doğumludur. 24 yaşındaki Ayaz 13 yıldır Ankara'da yaşam sürmektedir. Mesleğe ilk bulaşıkhanede başlayan Ayaz, Ankara'da restoranlarda çalışmıştır. 2022 MasterChef'te 3. olmuştur. Nubar Geçer isminde abisi bulunmaktadır.
Kerem Giritlioğlu Azerbaycan kökenlidir. İzmir Urla'da bir restoranı olan MasterChef Kerem 31 yaşındadır. Yurt dışında aşçılık eğitimi görmüştür. Türkiye'de birçok restoran ve otelde görev almıştır. 2018 sezonunda MasterChef'te yarışmış ve ikinci olmuştur. Yarışmacının Melis Giritlioğlu isminde bir ablası bulunmaktadır. Dilara Başaran MasterChef 2021'de yarışan Dilara Başaran aslen Tekirdağlıdır. 26 yaşında olan Dilara Başaran, Turizm Lisesi'nde okurken staj yapmaya başlamış ve mutfağa olan ilgisini o yıllarda fark ettiğini söylemiştir. MasterChef'in ardından yemek videoları çekmeye başlayan Dilara, bu videoları sosyal mecralarda takipçileriyle paylaşmaktadır. Yarışmacının Nida Başaran isminde bir kardeşi bulunmaktadır. Sefa Okyay Kılıç, 27 yaşındadır. Aslen Ankaralıdır. Ankara ve Antalya'da otellerde aşçılık yapmıştır. Kore mutfağı eğitimi alan genç aşçı, Türkiye'de yapılan çeşitli gastronomi festivallerinde ekip koordinatörü olarak görev almıştır ve birçok kongreye katılmıştır. Sefa Okyay, 3 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğudur. Abisi Doğukan Kılıç'tır. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.